Oyun Fatih Akademi'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale'deyiz. Yanımızda Ayberk ve Zülfü var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Sağ olun varım kardeşim. Arkadaşlar biraz boğazlarım ağrıyor da Emir benim yerime giriş yaptı. Teşekkür ederim. Hocam şimdi otel bölgesine atlayalım. Allah'ın izni keremiyle bu oyunun gidişatı nedir bilmiyoruz. Hala bir görev yok arkadaşlar. Teori videosu istiyorsunuz ama elimizde bir argüman yok. O yüzden bekliyoruz. Bakalım Fortnite neler yapacak arkadaşlar. Biraz gameplay'e odaklandı. Teori videomuz inşallah Şubat ayının ilk haftası gelir. Çünkü görevler gelecek. O zaman hep birlikte konuşacağız. Hocam maksimum pelerini açtım şu an. Adam var mı abi yanınızda söyleyin.
Bende yok.
Yes, bende.
Tamam, Ranked'tayız, geldim. Arkadaşlar full yeniden oynadık. Demişsiniz hani Battle Royale de çek. Bir Battle Royale de girelim dedim abi. Burada bir ünlem bir şey var lan. Adam.
Abi bugün adam.
Adam sende, adam sende.
Bende de adam var. Bilginiz olsun.
Vurdum kanka.
Öyle.
Nice aferin.
40 canım var.
Kanka burada bir görev var galiba. Şunu bir yapayım. Sende adam var. Gazete. Gazete topluyoruz. Tamam. Sağ ol.
Bende adam var.
Tamam.
Abi ne atacağım sana? Neyse.
Yok yok yok, bastım artık. Kankam geliyorum hemen. Ölüyor musun? Nedir durum?
Yes, 40 canım var abi adam üstünde.
Geldim. Jetpack'le direkt sana uçuyorum şu an.
Teşekkür ederim.
Dayanabiliyor musun?
Dayanıyorum.
Geldim. Oyna şu an.
Kustum şu an.
Oyna, öl istersen.
Olur.
Tamam, öldü Van Damme.
Teşekkürler.
Tamam. Selamlar dostum. Evet arkadaşlar, geçen yayınımız çok güzeldi bu arada. İnşallah Fortnite yayını yapacağız. Yarın bir Grand yayını yapalım. Ailemizde soruyorlar beni arkadaşlar. Toplantı toplantı yapacaktık. Onu yaparız. Sonra gecesinde Fortnite yaparız.
Aybol.
Yarın gündüz yayınımız olacak, bilginiz olsun. Abi şurada adam var. Ben direkt almaya gidiyorum.
Okey.
Gelebilen varsa gelsin.
Aybol medkitlerini atacağım.
Oo, burayı yok edermişiz Ayberk.
Medkit mi? Alırım.
Gelebiliyorsunuz mu?
Ben yani geliriz abi. Medkit var. Medkit basayım.
Öldü öldü öldü. Full down.
Yes.
Kanka puan kasalım biliyor musun?
Hı hı.
O da öldü.
Aybol 3 tane 3 tane attım medkit.
Three down.
Teşekkür ederim.
Oo, ölüyorum. Three down'ladım.
Teşekkürler. Geliyoruz abi biraz daha alalım.
Ölüyorum, canım bir, canım bir, canım bir.
Dayan dayan dayan, geldim ben sendeyim.
Acil gel ama. Tamam, ben full kapatıyorum kendimi. Full kapattım.
Tamam.
Öldü o.
Aferin sana be oğlum. Aferin oğlum.
Bitirdim bir tanesini. O da bitirdi istersen.
Gelen bizden mi?
Diğeri sana mı atladı? Sana atladı, sana atladı.
Yok. Düşün.
Ölüyorum.
Beyaz. Beyaz adam.
Ulan şeyimi bastırmadı bana.
Beyaz öldü galiba.
Öldü öldü öldü. Full down.
Öldü.
Helal kankam. Çok iyi geldiniz. Arkadaşlar efsaneyiz, harikasınız. Sizler nasılsınız? Beğenilerinizi bekliyorum. Tatil günü, chill ortam, muhteşem mandalina soy, Fortnite izle. Bu kadar abi. Daha ne yapacaksın? Selamlar. Şimdi.
Adam adam adam.
Kaçtı ya.
Bence sal abi.
Zırhını kırdım, zırhını kırdım.
Vallahi mı? Tamam. Kankam AR mermim yok ya. Ha, buldum bir tane.
22 Emo. 22 daha Emo. Bir 22 daha Emo.
Helal. Dalalım mı?
Bir tik canı kaldı.
Gördüm gördüm.
Hiç vuramadım indi.
Ben gidiyorum ona.
Zırhını kırdıktan sonra hiç vuramadım ya.
Hadi Aybo.
İyi.
Güzel.
<laughs> Adam pişman oldu.
Gel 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 gel.
Aa, üçümüz de farklı renk atıyor arkadan.
Aynen. Apex gibi.
Sarı, yeşil, kırmızı atıyor.
Gel kanka.
Burada bir yerde basalım. Gelmeyeceğiz zannediyor şimdi. Jetpack'imizi bilmiyor bence. Var mı burada etrafta mı?
Nerede ki acaba?
Bilmiyorum kanka, her yeri check edelim.
Yok bence.
Oğlum insan içi açılıyor lan buradan. Şu gazeteyi de toplayayım.
Jetpack de kaçtı o ya büyük ihtimalle.
Bir turdan bastı acaba?
Olabilir.
Yo hayır, jetpack'te sınırsız uçma bug'ı var.
Yani büyük ihtimalle.
He.
Tamam. Güzel. Güzel güzel güzel. Yeni SMG'yi buldum lan.
Ben de buldum da bıraktım onu, kötüymüş ya.
Değil mi? OP değil gibi ya bu fightlarında falan.
Evet. Şey daha iyi.
Şimdi sağlam vurduğunda, hay bak sağla vurduğunda daha farklı.
Shift Uzi.
Eğim almadan vurduğunda daha hızlı atıyor. Bilgin olsun.
Shift Uzi daha iyi sanki. Ne oluyor lan?
Evet, çift daha iyi. Hocam tam buradan ilerleyelim direkt. Şimdi şuradan gidelim. Arkadaşlar büyük olaylar olacak. Özellikle Chapter 1 ve ben size, yani bunu ilk ben söylemiştim. Hatırlayın 6-7 ay önce.
Arkadan adam mı sıkıyor mu?
Chapter 1 ile bu chapter arasında bir bağ
Adam sıkıyor sanki burada bir yerde.
Bence de.
kuracaklar diye ve kuracaklar da.
Abi adam var burada bir yerde.
Geldim. Tamam sizin adam o zaman. Vur kanka, yapıştır orayı.
Silah sesi geldi de.
Geldim kardeşim. Geldim kardeşim.
Ne taraftan geldi?
Görüşüm yok benim adamlara.
Fatih kardeşin senin yanında. Yok kankam. Pustu mu buraya, ne yaptı acaba puan için?
Bence arkadaşların kartını almaya gitti ya.
Ha, yok şu an. Adam gözükmüyor kanka.
Gel ben Scorpion ya.
Gelin ya, ortaya doğru gidelim, gel gel. Atın abi jetpackleri seri.
Tamam safe'e doğru gidelim ya.
Emir bugün yolda konsol oyunu gördüm lan.
Allah ne diyor abi?
O nasılsın Fatih'im kardeşim benim. Nasıl gidiyor? Eskiden beri Fortnite'ını izleriz. Falan filan.
Senin evinde selam var.
Vallahi gördüm nüfus müdürlüğünde. Hocam şunu aldık. Tamam. Nice. Nice man. Nereden gidelim? Hocam şimdi şöyle.
Mavi gazoz mu daha iyi? Mavi gazoz mu daha iyi şey mi?
Ney?
Benim.
Mini.
Aynen 75 dolduruyor.
Mavi gazı basamazsın hızlıca. Hızlıca fight'ta basamayacağın için.
Ama 75 dolduruyor.
Yani şu an basıyorsan fight'ta basamazsın. Burada bir trambolin var hocam, gel.
Evet, Fatih basamayayım.
Abi şeyde adamlar var.
Nerede?
Balonda.
İçinde. Raid at.
Beyaz, aynen beyaz. 125 170 öldü.
Raid at, raid at. Girdim. İçeri sızayım mı?
Sızsız.
Sızıyorum. Bunun canı mı var lan balonun?
Öldü. Aynen canı kıralım mı bunu?
Evet, balon patladı.
<laughs> Gel gel gel, loot'a bak.
Patlatalım mı?
Lan lootlar yere düşüyor.
Abi adam düşüyor.
Ha.
Selam.
Nice bro. Bak gizlilik bombası aldım. Alın.
At abi.
Gördünüz mü? Tamam. Gelin abi dışarı çıkın direkt. Çok iyisin kanka. Böyle böyle puan kasacağız işte ya burada. O zaman bir jetpack daha atalım.
Adam bak balona pusup puan kasmaya çalışıyor ya.
Tamam, artık ortaya gelelim kanka. Direkt ortaya gelelim. Gel. Çık çık çık. Harita çok büyük arkadaşlar ya. Valla inanılmaz büyük bir harita var. Şimdi biz Chapter 1'de mazide arkadaşlar robot vs canavar zaten hepimiz biliyoruz. O, gel adam var önünde galiba. Aynen. E-sporcu belli tipinden.
Güzeliz abi.
15. Öldü.
22.
Nice bro. Adamın yaptığı hareketlere bak. Robot VC canavar olacak.
İki tane var önünde.
Benim Ramazan.
Onu bekliyoruz. Bu chapter'la bunu birleştirecekler. Nice.
46 92.
Nice nice nice.
Evet.
Helal bro. Ay bak meyve suyu bas.
Ramazan'a vurduk. Ramazan izliyor.
Ama bir tane alsana onu.
Selamlar.
Ramazan'ı mı vurduk?
Evet.
Biliyorsun. Eyvallah. Şurada bak bir tane daha var.
Tamam. Ramazan abi.
Ramazan'a vurduk abi. Ramazan'a selamlar.
Ramazan'a selamlar buradan. Ramazan-ı Şerif ayı da geliyor. Hocam sağda bir şey var. Build'lara bilgin olsun. Ne oluyor? Oğlum ne yapıyorsunuz la?
Abi vardır kimse diye sıktım da belki vardır birisi.
Patlatalım mı lan şunu? Ya çok canı varmış.
<laughs> Aynen çok canı var ya.
İnşallah 3K canı var.
Verdim bize yazık.
Gel gel.
Mermimiz az da bizim.
Aynen tamam. Burada bir baksanıza şuradan bir şey. Of, sıfır noktası burada arkadaşlar. İşte bu. Yani bundan önceki sezonda, bundan önceki chapter'dan gelen işte parça buydu.
Oraya gidelim. Orası gidelim.
Gerçeklik hikayesi ve şu an ilk defa atacaklar. İleride kuruluşu, Sloan'u hepsini göreceğiz. Gidelim artık ortaya doğru. Gel gel droplara gel. İki drop'u da alalım gel. Drop'a %100 adam. Bir aşağı bir yukarı yapın hocam, daha çok gidiyorsunuz. Bir aşağı bir yukarı.
Sınırsız uçuyor ya.
Bir aşağı bir yukarı.
Hızlı şu bakın bu.
Bir kardeşimiz söylemiş
Böyle bir bak mı?
Aynen.
ha. Bak full uçuyorum bak.
Sınırsız uçuyor oyunda.
Bir arkadaş yorumlarda demiş ne?
Altta adam var.
Bir sürü adam var. Çabuk dropları sıkın abi.
Beyaz adam. Şu adam beyaz. Vurabiliyor musunuz? 75 vurdum.
Tamam. Şunu aldım, drop bende.
Diğer doktora fight çıktı. 23 vurdum.
Tamam drop ben. Yani. Geldim. Hocam adama yakın girmeyin. Olabildiğince uzaktan. Bu M4 tek atıyor.
Beyaz adam.
Vur. Öldü öldü öldü.
Öldü.
Geldi. İçinde içinde.
23 adam.
Emo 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 emo.
Abi belki.
Beyaz adam. Beyaz destek var mı adam?
Yok lan SMG güzel lan tarzı.
Sıkıyordu.
Vurmadım daha da.
Abi az önce öldürdüğümüz adam adam indi. Az önce düşürdüğümüz adam adam indi.
Tamam. Ne?
Ölmedi mi o?
Adam kaldırıyor.
Kaldırabilir onlar onu.
Burada şu.
Adam kaldırıyor lan. Neyse bunu vuralım o zaman.
Arkadaşını kaldırıyor. Aynen onu vurun ilk önce.
Tamam. Kaldıranı havada vururuz ya. Bunu vur önce.
Bunu ben bitirdim direkt.
Beyaz. Zülfü beyaz o. Zülfü bir tane vuracaksın. Nice.
Abi nasıl bir tane hocam adam
Başka bir ekip daha var galiba.
Solda adam var. Solda var, solda var, solda var. Bana da alıyor.
Şurada var.
Şuradan ateş ediyorlar. Beyaz o adam.
80 vurdum şuna.
Ağaçtaki beyaz.
Beyler jetpack atsanıza.
İşaretimde.
Yukarı çıkalım bak, çok aşağıdayız.
Bence de bence de.
Şuraya çık. Buraya. Buraya çık. Bak şurası. Çok güzel burası, gel. Yapı yap, M4'le hepsini öldürürüz. Hiç ölmeyelim. Müstakil ev yapın. Öldü.
Arkadaş öldü.
Yanlışlıkla adam vurdum. O adam vurayım derken CS'deki hareket oldu.
<laughs>
Kankam sağda bir tane adam var arkadaşlar. Yardırma machine team. Bekle.
Ayaklarını sıksınız 22 vurdum.
Sağdaki takım ne oldu?
Onlar kaçmıştır ya.
Ne oluyor?
Oo, iyi vurdu lavuk. İyi vurdu bana.
Dur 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 dur.
Arkadaşlar da 22 vurdum.
Pardon lan.
Arkası kapatın.
Önemli değil Emir.
Kanka burada bekleyelim, gelecekler zaten. Çok seviyorum öyle darlamayı.
Ümitleri de bitmiyor ya.
Lan bizim mermimiz bitecek, onların build'i bitmiyor. Kaçtı, havaya uçtu, havaya uçtu.
Beyaz 84 7 bitti, 7 bitti.
Öldü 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 öldü. Gir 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 gir, jetpack jetpack.
Öldü mü o?
Jetpack at.
Arkadaş havaya uçtu. Şuraya kaçtı.
Tamam oraya gidelim. Gidiyorum. High ground al. İki takım birbirine girdi çabuk.
Ya bence orası alan dışı ya.
Arkadaşını kaldırıyor. Gel gel, arkadaşını kaldırıyor.
Emin misiniz oraya?
Nerede?
Trambolin attı, trambolin attı.
En azından arkadaşını kaldırtmadık.
Beyaz 75, 75 Emo.
46 46.
Bir daha gir. Jet.
24. Bir canı var. Bir hitlik canı var. Gerçekten bir hit.
Bastım tramboline, bastım tramboline.
24 canı var.
Darlamaya devam et, darlamaya devam et, bırakma.
23 öldü tamam.
Aferin be. Aferin Ayberk.
Helal.
Gel. Tamam yukarı çıkıyoruz kanka. Yukarı çıkıyoruz kanka.
Benim 38 tane AR mermim kaldı bu arada.
Kankam sen zaten... Gel
Lan benim 300 var, benim
Emo var mı?
vereyim gel vereyim gel vereyim.
300 var. Var, 300 var.
Tamam alırım.
Gelin bir trambolini açacağım.
Şunu basıp geliyorum.
Gelin. Şu drop alalım, köprüyü alalım.
Köprü fighter. Ay gel bana, atacağım sana ben.
Tamam.
Drop bizim. Gel drop al.
Geldim Emo.
<laughs>
Tamam.
<laughs>
<laughs> Tamam. O ne?
O.
Al abi pompalı Ayberk al.
Tamam. Ha meyve suyunu bas Zülfü.
Teşekkür ederim.
Meyve suyunu bas.
Ben basayım. Bende var bir tane zaten.
Beyler son takımlar gelin. Abi şu dağı gördünüz mü?
Yer olan varsa aslında iki tane meyvesi var.
Şu dağa çıkmadık mı bir anda?
Çıkalım gelin.
Hadi.
Everest var.
Sınırsız uçma yapın. Çok zevkli ya gameplay. Geçenki sezona göre.
Bence de çok iyi.
Gel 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 gel. Direkt yukarı kanka. Arkadaşlar efsane. Bak pijamasıyla bizi izleyenler kaloriferini açmış böyle sobanın önünde. Bir beğeni atıyorsun be kardeşim. Çak beğeni. Gel buraya gel. Güzel yerdeyiz ya. Tam bekleyelim son takımı kanka. Aldık yine. Ormanı hangi?
İşte bu.
Gel gel. Burası tam maziye benziyor. Ha, chapter 1.
Trambolin var. Aa şey var lan. Legend sandık.
Bas Ramon. Hocam burada birileri ölmüş galiba.
Legend sandık açtım. Abi
Aç.
Şunları
bak senin şeyin şeyi var. Senin silah şey.
Şeyin şeyi mi? Tam geldim.
Aynen.
Moru.
Geldim geldim. Etrafı çekerseniz adamlar nerede? Önceden öğrenelim.
Etraf.
Drop almaya gidelim mi?
Yok.
Yukarı.
Adam da geliyor. Havada düşman havada.
Adam adam adam.
Bak gördünüz mü?
Adam adam burada.
Salak mı bu?
Bir canı var. Öldü.
Şurada adam var, şurada adam var. Altta bir yerde. Bana alttan sıktı.
Helal. Yiyorum.
Aa fight çıktı, fight çıktı. Bize sıkıyormuş. 35. Soldan öldüm.
Vurun.
Soldakini öldüm. Solda var.
Son takım, son takım.
Şurada var, şurada. 22 vurdum ona. O bana vurmaya devam ediyor
Tamam tamam tamam.
Göstersin adamın yerini.
abi.
Nerede? Orada işaretli mi?
Evet.
Oha. Lan arka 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 yedim. Burada. Acil gelin. Geliyor bana, geliyor bana, pushluyor.
Nerede?
Arka mı?
Önünde.
Abi bak burada bende.
Buradayım mı?
Yürü. Ulan sen misin bana artistik?
Canaz.
Nasıl can oğlum? Zırhını kırdım ben şu an ama.
Temelden yık, temelden yık. Hiçbir şey yapamaz. Temelden yık.
Çok iyi oynuyor.
Temel çok büyük oğlum bunun.
Arkadaşı geldi.
Gelsin arkadaşı beyaz. Ölüyorum abi, destek var mı?
Destek yok, destek yok.
Bas bas jetpack basın bence.
Jetpack basma, ölürsün.
Vurdum adamı.
Öleceğim ya. Ölmedim, tamam.
Vuramadılar vuramadılar. Kayın aşağı.
Tamam. Ben manyak bir yerdeyim. Bir şey olursa bandaj basıyorum.
Arkadaşını öldürdüm onun bu arada. Da bitiremedim.
Birlikte değiliz ha. Bence bekleyin hocam, birbirlerini öldürsünler.
Yanıma gel abi.
Tamam arkadaşı öldü.
Tamam koş şimdi Fatih abi.
Bende adam var ya. Bende adam var.
Kim sıkıyor lan bizi?
Şu yukarıdan.
Nereden darlı bizi ya?
Üstümde üstümde üstümde.
Bende adam var, vuracağım şimdi.
Gördüm. Abi kaydıraktan sana geliyorum.
66 vurdum.
Kaydıraktan tırmanmaya çalışıyorum da tırmanılmıyor.
66 vurdum. O da...
Ah mini buldum.
Ben vuracağım o adamı. Tuvalete mi girsem lan? Geldiniz mi?
Geldim abi sen de.
Tamam, ben dalıyorum. Ben dalıyorum.
O arkadan geldi. Dalma.
Bence alana doğru kaçabiliyorsunuz. Alana doğru kaçın.
Abi bence halta binelim.
Şey atıyorum ben.
Adamı 42 vurdum.
Ah be abi ben alacağım.
Tamam tamam tamam.
Abi adam var dibimizde şurada.
Tamam adamlar beyaz, adamlar beyaz. Sorun yok.
Abi biz de beyazız. Abi bak adam var ha.
Alana gidin.
Farkındayım.
Alana gidin.
55 vurdum.
129 vurdum Emo ona.
Abi bak bir can var şunun ya. Şunun bir canı var. 55 vurdum beyaz.
Biliyorum aynen 129 vurdum o adama.
Çatıda da var ya. Neyse ben koyacağım aşağı.
Kendinizi kapatın.
Söyle. Öldüm ben de.
Tamam tamam tamam, sakin. Öldünüz mü?
7 kişi kaldı abi.
Evet öldük abi.
Tamam.
3 takım var.
Build'ime bakın. Zülfü alır mıyım?
Yok alamazsın. Öldürecek beni. Oh helal.
Beyaz adam.
Ama ben 6 canım 4 canım kaldı. 3 canım kaldı. Cam gelecek ona.
Build'im çok kötü ya.
Abi bunlar da 3 kişi galiba ya bilmiyorum. Keşke ben Instagram'a gelseydim ya.
Şu arkada bir adam. Geliyorum hayatım.
Abi 3 vs 1 kaldık. Hayır pardon 1 1 2.
Tamam. Arkamda. Build'ime bak. Buildsizlikten oynayacağım. Neyse. Yapacak bir şey yok. Akşam gameplay kanka. Herkes bekliyor şuraya. Bu arada build'im olsa alırdım ya. Çok build'im gitti. Öldüm ki. Buildsizlikten öldüm yani.
Olsun abi bekle boşver. Boşver abi bekle.
Abi bekle de.
Birini vurup çalarsın. Aha gördüm. Aha.
Baksana abi.
Var ya o arkasındaki adamı öldürebilseydim.
Mecbur açacağım. Mecbur açacağım bunu. Build'im yok çünkü.
Abi 2 ve 1'sin.
Alamam ki. Build yok ya.
Abi alırsın alırsın hadi. Olsun olsun olsun.
Build yok kanka.
HS atacaksın ölecek.
Yok abi, mümkünatı yok.
Ah be enti.
Aa, adamın canı 4.
Aynen.
Enti ya.
Kanka bir şey diyeyim mi sana? Build'im olsa yemini billah alıyordum ya. Neyse olsun. Güzeldi arkadaşlar. Valla Battle Royale istemişsiniz. Gençler bugün geldik ama bizi biraz yeniden sarıyor gibi bu aralar. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Dediğim gibi teori meori bunları yapacağız abi. Bir haftada böyle 5 tane teori atmayı düşünüyorum. Mağazada bizi desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. UGC 90'la. Yorgun argın geldik dedik video atalım falan filan. Sizi seviyoruz. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın dedi Ayberk bakın. İşte bu.